Benim de robot süpürgeye ihtiyacım var. Fazla param yok ama yine de kendi çöpünü kendi boşaltan bir model istiyorum diyorsan tam videosundasın. Hadi başlayalım. Selamlar değerli Robot Kafalar takipçileri. Bu videomuzda gördüğünüz üzere Neabot markasının fiyat performans modeli olan N2 robot süpürgeyi sizler için inceledik. Ve şimdi bu incelememizi robot kafalar tarzında sizlere tüm detaylarıyla beraber anlatıyor, gösteriyor olacağız. Videomuza başlamadan önce bizi sosyal medya mecralarında, özellikle Instagram'da takip ederseniz çok çok memnun oluruz. Bu arada Neabot markasını herhangi bir modeline sahipseniz ve kullanıyorsanız mutlaka sizi yorumlar kısmına bekliyorum. Marka ve modelinizle ilgili yorumlarınızı çok merak ediyorum. Önce sizi kutu açılış videomuzla baş başa bırakayım. Buyurun. Kutu açılış videomuzu izlediyseniz kutu içeriğinin ne kadar zengin olduğunu görmüşsünüzdür. Bu yüzden Neabot markasını gerçekten tebrik ediyorum. Yani size en az bir yıl yetecek kadar kutu içeriğiyle ürünlerini gönderiyorlar. Bravo. Evet, şimdi ilk olarak toz toplama istasyonumuzdan incelememize başlayalım. Tabi birçok ismi var. Çöp istasyonu, Auto Empty Dock, otonom boşaltma sistemi, toz toplama istasyonu vesaire vesaire. Herhangi birini söyleyebilirsiniz. Buyurun şimdi beraberce onu inceleyelim. Evet, istasyonun yüksekliğini, genişliğini kenarlara bir yere bırakıyor olurum. Minimal, fazla büyük değil. Görüntüsü de fena değil. Tabii bir Q11 olamaz. Yani onun tasarımı efsaneydi ama bu da gayet şık, gayet güzel. Q11'de olmayan LED ekran eklenmiş. Çok şık duruyor. Gerçekten güzel. Şurada hemen iki tane kızılötesi sensörü var. Bunlar istasyona daha kolay yanaşmasını sağlıyor ki çok çok etkili. İstasyonu hiç bulmadığına denk gelmedim. Nokta atış gidiyor. Ne kadar kafasını karıştırırsanız karıştırın hiçbir şekilde sapıtmıyor. Mutlaka istasyonuna dönüyor. Alıp gidip başka odaya bırakıp dahi dön komutunu verirseniz o şekilde bile dönüyor. Gerçekten efsanevi. Bunu da buradaki iki kızılötesi sensör Ve hemen robotun arkasında, robotu incelerken göstereceğim. Oradaki kızılötesi sensörle bunu başarıyor. Şurada şarj kontakları var. Robotun arka tarafıyla eşleşince şarj olmaya başlıyor. Burada emiş ağzı var. Bu da yine robotun toz eşleşince ister otomatik ister manuel başlatıp toz toplamasını sağlatabiliyorsunuz. Emişi gayet iyi. Toz torbasının içinde genel anlamda pislik bıraktığını görmedim. Gayet başarılı buldum bu konuda. Hani belki ilk toplatmanızda çok ufak bırakabiliyorsa bir sonraki toplamada zaten onu da emiyor, boşaltıyor olacaktır. Gayet başarılı buldum. Sesi desibel olarak Q11'den bir tık daha az. Onu da gayet başarılı buldum.
Toz toplamaya başlayın. Toz toplama tamamlandı.
İstasyonu tamamen duvara yaslamamanız kılavuzda önerilmiş. Çok az mesafe bırakmanız belirtilmiş ki arkadan hava alabilsin. Hemen arkasını çevireyim. Bakın arkasında da göreceğiniz üzere şu şekilde şarj kablosu var. Bu kabloyu buraya sarıp çirkin görüntüden kurtulabiliyorsunuz. Hani priz biraz yüksektedir. Bunu buraya sarıp bu şekilde gelip takabilirsiniz. O yüzden çok başarılı. Yaklaşık 1,5 metre kablo uzunluğu var. Hemen şöyle yatıralım. Q11'deki gibi mıknatıslı değil, kapak bağlantılı. Ama açma kapama kısmı gayet sağlam. Hemen içinde görüyorsunuzdur. Şu kısımda ana fırça temizleme için aparat mevcut. Bununla ana fırçadaki saçları vesaire jiletiyle kesip şu fırçasıyla da temizliğini yapabiliyorsunuz. Hemen yine iç tarafında da ek bir filtreleme yeri var. Çıkarıp arada bir temizlemenizde bunu da fayda var. Çöp torbası da takılması çıkarılması çok basit. Aynı Q11'deki gibi şuradaki kısma takıyorsunuz ve ileri ittirip şu şekilde bastırmanız yeterli. Çektiğinizde zaten bu şekilde çıkardığınızda emiş ağzı burası kapanıyor. Tozun dökülmesini engelliyor. Taktığınızda ittiğinizde de açılıyor. Toz toplamasını sağlıyor bunun içine. İstasyonla alakalı son olarak göstermek istediğim kısım bakın burası. Q11'de de bu bölme mevcuttu. Olası ağır maddelerde emişi buradan yapıyor bu arada. Olası çok ağır maddeler burada birikebiliyor. Ben kullandığım süre zarfında hiç böyle bir şey yaşamadım. Toz haznesindeki her şeyi emdi ve torbanın içine attı. O yüzden gayet başarılı buldum.
Bu arada belirtmeyi unuttum. Toz torbasını eğer takmadan işlem yaptırmaya çalışırsanız robot sizi uyarıyor.
Toz torbası yerinde değil.
Yani boşuna emiş yapıp haznesini pisletmiyor. Ayrıca Q11'de 2,5 litre olan toz torbası bunda hazne 2,8 litreye kadar büyütülmüş. Bu da gayet başarılı. Evet, artık istasyonun işimiz bitti. Yeter, bayağı uzun süredir de istasyonu anlatıyoruz. Tamam, şimdi gelelim artık robotumuza. İstasyon ne kadar önemliyse robot da bir o kadar önemli. Ama tabii çoğu insanımız bunun rahatlığına alıştığı için öncelikle onu dinlemek istiyor. O yüzden ilk ondan başladım. Gerçekten de büyük rahatlık. Bazı arkadaşlarımız, bazı YouTuber'lar ya da bazı kesim diyeyim, bunun gereksiz olduğuna, ekstra masraf olduğunu düşünüyorlar. Robot kafalar olarak hani ben şahsım adına büyük kolaylık. Böyle bir model evde kullandığımda, deneyimlediğim sürede hiç aklım kalmıyor. Hazne doldu mu, ne oldu vesaire hiç umursamadan rahatça temizliğimi yapıyorum. Bazen kendi kullandığım robotta bunu <laughs> dolarsa boşaltmaya üşendiğim zamanlar oluyor. O yüzden sırf daha geç başlatıyorum temizliği ya da bir gün ara veriyorum vesaire. Böyle bir modele sahipseniz kafanız rahat oluyor. O yüzden kesinlikle istasyonlu modelleri de ekstra ekstra tavsiye ederim. Evet, şimdi artık geçelim robotumuzu incelemeye. Evet, robot gördüğünüz üzere gayet şık. Üst tarafı parlak beyaz. Kolay çizilen bir madde değil, malzeme değil. Kullanım süresinde de bunu fark ettik. Gayet güzel. Üst kısmı şurası disk rengi şeklinde çok şık. Ama benden önceki YouTuber arkadaş birazcık çizmiş. Yani bu üst kısma ufak bir folyo kaplama yapılabilir. Gayet şık. Şuradaki desenler çok şık. Hatta bu desenleri firma kendi tasarladığını iletti. Şuradaki malzeme yumuşak plastik bir malzeme. Dokunmatik hissi güzel. Bumper'ı standart bildiğimiz bumper'lardan. Gerçekten malzeme kalitesi üst kısımda harika. Yan plastikler vesaire gayet tatmin edici. Şurayı hemen göstereyim. Tabi Q11 gibi nesne tanıma özelliği olmayan robotlar biraz çarpabiliyor. Yani buna çarpma demeyelim. Bumper'la, bu robotun işi bu zaten. Gidip bu bumper'la dokundurup nesneleri algılayıp ona göre geri çekilip yoluna devam edebiliyor vesaire. Hani hiç çarpmıyor diyen varsa bu tarz robotlara yalan söylemiş olur. O yüzden şuralarda ufak ufak sürtme izlerini görebiliyorsunuzdur.
Benim deneyimlediğim süre zarfında bunlar bizde oldu açıkçası. Bir problem mi? Kesinlikle değil. Robot bu. Size hizmet etmek için var. Tozun pisliğin içinde bütün gün savaşıyorlar resmen. O yüzden bunlar nazarlıktır. Hiçbir şey olmaz. Hemen robotun sağ tarafında şurada hoparlör çıkışı mevcut. Üst tarafında reset butonu var. Tam tersi tarafta fan çıkışı var. Şurada, özür dilerim. Ön kısımda zaten kızılötesi sensörü. Sağda bildiğimiz TOF duvar sensörü. Bunda ekstra ne var? Hiçbir modelinde değişik bir şey yapmadan durmamış. Bunda bu kısımda da bir sensör kullanılmış ama bu kılavuzda kızılötesi olarak yazıyor. Tabii içinde TOF mu vardır, işte kızılötesi sensör ne için vardır? Bu detaylara ulaşamadık açıkçası. Yüksek olasılıkla oda içinde konumunu daha iyi algılamak için kullanılan bir sensör olabilir. Ekstra bir özelliktir. Robotlarda bu kısım boştur. 35 santim genişlik yazıyor sitede ama ben 34 santim olarak ölçtüm. Yerden yüksekliği tam 9.8 santim. 10 santim, 10.2 civarına rahat rahat giriyor ama önünde halı vesaire olmayacak. Yani düz bir zemin olacak, engebeli bir zemin olmayacak. Halıdan inip vesaire bir şeyin altına girecekse orada 10 santim kesmeyebilir. Yani dümdüz bir zeminde 10 santime silme geçiyor. Üst kısım bombeli değil, düz. Robotun yerden yüksekliği de şu kısım 2.2 santim. Bu neyi belli eder? Robotun aşabileceği engelleri ki zaten sitesinde de 2 santim olarak belirtilmiş. Tabi buna lastikler de destek oluyor ama ön kısmı küçükse, yani mesela 1,5 santim yerden yüksekliği varsa bu robotun lastiği ne olursa olsun 2 santimi aşamayacaktır. Gelip orada çarpacaktır gibi düşünebilirsiniz. O yüzden çok başarılı. Ama altı da bombeli şekilde şu kısmı. Yani gayet rahat 2 santimin üzerine aşabiliyor. Robotun ön tarafında ayrıca şurada da koruması da mevcut. Hani olası çarpışmalarda bu eşyalarınıza zarar vermeyi, robota da ayrıca zarar vermeyi engelliyor. Bazı robotlarda olmayabiliyor. Bunda var ama çoğunluğunda da var zaten robotların. Hemen arka taraftaki toz haznesi ve su tankıyla devam edelim. Ayrıca mop braketi de takılı. Bu şekilde görüyorsunuz. 300 mililitrelik toz haznesi var şu kısımda. Gayet rahat, hani kendi boşaltmasa bile bir süpürgeyle çok rahat bir şekilde alınabilir. Valve sistemi yine mevcut. Olası çıkardığınızda vesaire dökülmemesi için valve, bu kapak kapanıyor. İçinde HEPA filtre mevcut. Biraz önce yedeğinde göstermiştim size. Şuradan takılıp çıkarılabiliyor. Görüyorsunuz. Bu da ekstra bir tül koruma. Bu da filtrelemeyi sağlıyor. Hemen bu kısmın içinde de HEPA filtresi mevcut. Takması çıkarması da gayet rahat. Çift elle şuradan bastırmanız yeterli.
Kapatma şekli de şuradan bastırmanızla tamamlanıyor. Su tankına su bu kısımdan dolduruluyor. 250 mililitre su tankı mevcut. Peristaltik pompası haznenin içinde gömülü. Robotun içinde bir mekanizma yok. Modern tasarım dediğimiz robot süpürge zaten bu. Mop braketini de şurada iki mandalla bastırıp çıkarabiliyorsunuz. Takması da bu şekilde. Robot yerdeyken yere bırakıp bunu itmeniz yeterli, tık diye kapanıyor. Çıt çıtlı bir mekanizması var. Görüyorsunuz bu şekilde. Şuradan geçirmeli şekilde takıyorsunuz. Su buradan mop braketinin şu üç kısmından akıp beze ulaşıyor. Beze ulaşınca da bezi ıslatıyor. Aynı şekilde hemen şuradan da göstereyim. Su tankının da şu kısmında şu üç delikten su akıyor. Q11'deki mekanizmanın kopyası, aynısı. Bakın buradan denk geliyor. Su buradan akıyor. Bu deliklerden geçiyor ve bezi ıslatarak mopunu yapıyor. Düz bir mop yapıyor. Ekstra Y şeklinde ya da titreşimli vesaire dönen bir mopa sahip değil bu robot. Hemen şimdi bir de robotun alt tarafını inceleyelim. Tek yan fırçaya sahip. Yan fırça uzunluğu da 4 santim. Normal standart seviyelerde. Tekerlek mekanizması gayet sağlam gözüküyor. Çok fazla kalın değil ama tırtıklı, hani bir arazi aracındaki gibi engebeli şeylere, yani tırmanmaya elverişli, gayet başarılı. Ön sarhoş tekeri bir Q11'deki kadar iyi değil ama bu da gayet başarılı gözüküyor. 1, 2, 3, 4 tane düşme sensörü var. Hemen ön kısma şuraya konumlandırılmış. 1, 2, 3, 4.
Ve gelelim ana fırçaya. Bakın gördüğünüz üzere ana fırça yuvası hareketli. Şuradan iki mandalla rahatça çıkarılabiliyor. Ana fırçası normal standart uzunlukta. Yan iki tarafı da rahatça çıkıyor. Q11'de bir kısmı çıkmıyordu. Bunda iki tarafı da rahatça çıkıyor gördüğünüz gibi. Gayet sık kıllara sahip. İşini başarılı layığıyla yapıyor. 2 in 1 dediğimiz tasarım. Ve şimdi gelelim bu canavarın bataryasına. En önemli kısım 5200 mAh. Aynı Q11'de kullandıkları bataryanın tıpatıpı kullanılmış. İlk tam temizliği verim Q11 ile birebir aynı. Gayet başarılı bir veri. Yani 135 metrekare bir evi %34 şarjla temizliyor. Ki bu temizlik güçlü modda, yani Neabot'ta 4 tane mod var. İsimler yazmıyor ama 3. mod. Yani güçlü dediğimiz modda yaptı bu görevi. Robot süpürge %15 şarjlı kalınca yuvasına dönüyor. Otomatik, ekstra bir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Bazı robotlarda %20'dir. %15 olması bence avantaj. %5 de olsa daha fazla temizliğine devam edebiliyor. Tekrar şarjını doldurup görevine devam ediyor. Yalnız ilk defa bir robotta buna rastladım. Deneyimlediğimiz robotlarda mutlaka başkalarında vardır ama bu robot görevine tam 2 saat sonra %56 şarjla kalan görevine devam etti. Yani mekanizması, daha doğrusu aklı ne şekilde kurgulanmış bunu bilmiyorum ama tam 2 saat, 1 dakika bile geçmedi. Tam 2 saat sonra kalan görevine devam etti. Yeteri kadar şarjı mı tamamlayıp devam ediyor ya da saati mi baz alıyor, o kısmını bilmiyorum açıkçası. Ama hani normal bir robot süpürge %80'e ya da %100'e şarjını tamamlayıp görevine devam eder. Bu öyle yapmadı. 2 saat şarj aldı. %56 oldu şarjı ve bu şarjla gidip kalan görevini tamamladı. Tekrar gelip yuvasına şarja yerleşti. Bu yönü gerçekten beni mest etti. Her robotta olmasını istediğim bir özellik. Çok basit bir yazılımla yapılabilir ama diğer markalar niye yapmıyor bu kısmını bilmiyorum açıkçası. Bu arada %15'ten %100'e tam şarj süresi de yaklaşık 4,5 saat. Robotun şarjını bitirmeye çalıştık. Ne kadar süre yetiyor, ne kadar metrekarede kullanılabilir diye. 1800 Pascal emiş gücüne sahip 3. modda tam 2 saat 50 dakika, yani 170 dakika civarında çalıştı. Bir süre aldık. Evimizde de bir tane halı var. O halıda da güç arttırma yaparak bunu sağladı. Yaklaşık olarak da 200 metrekare temizlenebilir alanı temizlemiş oldu. Yani bu normalde ne kadar metrekare bir eve denk gelir bilmiyorum açıkçası ama herhalde 300-350 civarında bir şeye denk gelecektir. Bataryasını bu açıdan gerçekten çok çok başarılı bulduk. Q11'in de öyle bulmuştuk. Bunun da çok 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 başarılı. Şimdi dostlar, robotun kurulum ve uygulama kullanım videosuna bu videomuzda yer vermeyeceğim. Q11'de hem kurulum yapmıştık. Yani kanalımızda bunların linkleri mevcut. Yukarıya da bırakıyor olurum. Kanalımızı da incelerseniz hem kurulum videosu var hem de uygulama kullanım videosu var. Q11'in kopyası, yani Q11'deki uygulama neyse bunda da birebir aynı kullanılmış. Yani Q11 daha premium bir model, ona şunu vereyim buna bunu vermeyeyim gibi bir mantık gütmemiş Neabot. Bu yönden de çok çok tebrik ederim, başarılı buldum. Tüm özellikler Q11'de neyse bunda da o. Yalnız tek bir sıkıntı var. Q11'de X2, yani bizim pöti kare dediğimiz hem enlemesine hem boylamasına temizlik yaptırdığımız temizlik şekli uygulamasında mevcut ama çalışmadı. Firma ile irtibata geçtim. Tabii biz biliyorsunuz sadece robotu inceleyip bırakıp geçmiyoruz. Firmalara geri bildirimler de yapıyoruz. Sağ olsunlar, çok ilgililer. İlk güncelleme ile bunun düzeltileceğini de belirttiler. Yani şu an bende olmaması sizde olmayacağı anlamına gelmesin. Mutlaka en kısa sürede buna da eklenecektir. Zaten yazılımında mevcut. Hani X2 yap şeklinde seçiyorsunuz ama uygulamıyor. Dediğim gibi uygulayacak. X2 çok değerli, çok güzel bir özelliktir. Her robotta olmasını istediğim bir özelliktir. Hem mop'ta daha kaliteli bir mop çıkarmasını sağlar. Hem de süpürmede X2 çok önemlidir. X2'de N2'de mevcuttur. Dediğim gibi uygulama vesaire bu videoda detaylara girmeyeceğim ama kısa kısa bahsetmek istediğim noktalar da var açıkçası. Şimdi robot Q11'deki gibi kenarlara yanaştığında kenar temizliği yaparken yan fırçasını daha hızlı şekilde çeviriyor. Yani kenar temizliği çok başarılı. Q11'de DTOF sensörünün hassasiyeti 0.8 santimdi. Bunda 1 santim olmuş ama çok büyük bir fark yok. Kenar temizliğini gerçekten başarılı şekilde yapıyor. Robot çok seri bir robot. Bazı robotlar gibi gideyim, düşüneyim, sonra döneyim vesaire değil kesinlikle. Çok seri hareketlerle, yine belirtiyorum. Hep Q11 ile kıyas videosu gibi oldu ama yine belirtiyorum. Gerçekten Q11 gibi davranıyor ve çok seri hareketlerde bulunuyor. Perde hassasiyetine gelince perdeleri çok az iterek arkasını temizliyor. Hani tamamen zorlayayım, dibine gireyim öyle durumlarda perdeye dolanabilir. Fazla zorlamadan gayet layığıyla perde arkası temizliğini de yaparak görevine devam ediyor. Bu konuda da başarılı.
Yine bu robotta da şagi halı testi yaptık. 4,5 santim kıl uzunluğu olan bir şagi halıda denememizi yaptık. Gayet başarılı. Saçaklarına takılmadı ya da saçaklarını koparmadan görevine layığıyla devam etti. Şagi halıda da rahatça kullanılabiliyor. Sizin için bozuk paralarla bir emiş testi yaptık. Normalde bunu hiç sevmeyiz ama çok fazla ilgi görüyor. O yüzden konseptimize bunu da ekledik. Normalde bir robota demir para çektirmek akıl kârı bir iş değil aslında da hani bunu çekerse gerisini hayli hayli çeker mantığı güttüğü için izleyicilerimiz, takipçilerimiz, o yüzden bunu göstermek istedik. Q11'de çatır çatır hepsini çekmişti. N2'de biraz zorlandı. Bazılarını çekti çekemedi. Şimdi videodan zaten izliyor olacaksınız. Ama gayet başarılı. Hani evde yerde bozuk para olmayacak. Tozu pisliği zaten bu robotlar hayli hayli temizliyor. O yüzden içiniz rahat olsun. Robotun halıda güç arttırma modu var. Bu özellik Q11'de de vardı ama bu robotlar Q11'de dahil halı sensörüyle yapmıyor bunu. Ana fırça halıya geldiğinde, zorlandığında robot algılıyor. Evet halıdayım diyor ve emiş gücünü arttırıyor. Bu da tepkime süresinin 2-3 saniye civarında olmasına sebebiyet veriyor doğal olarak. Yani bu tarz robotların hepsinde bu şekildedir. Halıya çıktıktan 1-2 saniye sonra emiş modunu arttırır. Q11'den çok daha başarılı buldum. Yani Q11 bazı halılarda, ince halılarda vesaire modunu arttırmıyordu. Yani biraz daha kalın havlu bir halı istiyordu. Ama bunda öyle değil. İnce de halı olsa çıkınca algılıyor. Hemen emiş gücünü arttırıyor. Bu o konuda çok daha başarılı. Tabii yazılımla hemen düzeltilebilecek bir şey. Yani Q11'de yok deyip onu da öldürmeyelim. Yazılımla 2 gün sonra onda da düzeltebilirler diye düşünüyorum. N2 10 tane harita kaydına izin veriyor. Bu harika bir özellik. Harita konusunda üzerine tanımıyorum. Çok çok başarılı. Uygulamasında yasaklı alanlar rahat rahat seçebiliyorsunuz. Uygulama videosunda da mutlaka izlersiniz zaten. Yine Q11'de olduğu gibi sonuçta da bahsetmiştim. Yazılım aynı yazılım. Sanal duvar direkt sanal duvar ismiyle yok ama yasaklı alanda beşgen seçip tek bir çizgi haline getirip onu sanal duvar haline de getirebiliyorsunuz. Kesinlikle bir eksiklik değildir. Sadece belirtmek istedim. Robot paylaşımı vesaire gayet sağlıklı çalışıyor. Yani eşiniz de bir hesap açıp o da aynı şekilde robotunuzu aynı haritayla kullanabilir. Bildirimleri İngilizce geliyor ama anlaşılmayacak bir şey yok. Robotun konuşması, dili harika bir şekilde Türkçe. Çok güzel konuşuyor. Uygulamada gayet yeterli bir çeviriyle Türkçeleştirilmiş. Gayet başarılı. Robot şarj yuvasını değiştirdiğinizde hemen algılıyor, tepkimelerini veriyor.
çok başarılı. İkinci bir Wi-Fi tanıdığınızda bir öncekine otomatik geçişi de yapıyor yeni bir Wi-Fi arasında. Yani tekrar tekrar Wi-Fi'ları tanıtmanıza gerek kalmıyor. Evinizde router falan varsa gayet başarılı bu konuda. Robot gerçekten önemli bir özellik. Çoğu markada, modelde vardır ama bazılarında yok ve insanı kanser eder resmen bu özellik. Aktif haritalamaya sahip. Yani önüne bir şey çıktığında haritanızı günceller. İşte mobilyaların yerini değiştirdiğinizde haritasını anlık ilk temizliğinde günceller. Ekstra bir şey yapmanıza gerek kalmaz. Aktif haritalama bu yönde çok önemlidir. Ne bileyim, girmediği bir oda vardır. Kapısını hep kapalı tutmuşsunuzdur. O gün açacaksınız ve orayı da temizlemesini istiyorsunuz. Yeniden bir harita yapmanıza gerek yok. Kapıyı açık bırakın. Yeterli. Evi temizledikten sonra gidip oraya da girip haritanıza o odayı da dahil edecektir. Aktif haritalamaya sahip bir model. Görme engelli dostlarımız için deneme yaptık. Android'de TalkBack'le gayet sağlıklı bir şekilde oda seçimi yapılıp hani oda oda temizlik dahi yapılabiliyor.
Neabot. Parça temizle. Toplam temizle. Parça temiz.
Çok başarılı bu konuda.
Parça temizle.
Ama iPhone'da, iOS cihazlarda bunu başaramadık. Hani belki biz yapamıyor olabiliriz. Sizler bizden çok çok daha iyi bu teknolojiyi kullanıyorsunuz. Çok fazla deneyimlemediğimiz bir alan ama elimden geldiğince kurcaladım. iOS'ta bunu beceremedim. Yani görme engelli bir dostumuz bu robot süpürgeyi tercih edecekse firma ile irtibata geçip bu kısımda da bilgi alırsa seviniriz. Biz iPhone'da başaramadık ama Android'de çok başarılı şekilde TalkBack'le kullandık cihazı, bilginiz olsun. Evet değerli dostlar, şimdi uzun uzun videomuzu izleyemeyen dostlarımız için kısa özet, her zamanki skriptimizdeki gibi bir özet geçelim. Zamanı olmayan dostlarımız da buradan itibaren izleyip fikir edinebilsinler. Şimdi Neabot N2 birçok isimle aynı tasarıma sahip modelle üretilmekte. Bunlar Lydsto R1, Roidmi Eva Plus, Robix R7, Viomi S9, Pro Scenic M8 Pro, Kivol, Xclea gibi isimlerle piyasada. Ama tabi hepsi bir değil. Sonuç olarak tasarım, evet tasarım aynı tasarıma sahip. Birkaç ufak makyajla hepsi değişiyor ama her marka kendi yazılımını kullanıyor. Her marka içindeki donanımı değiştirmiş olabiliyor. Bunları bilemeyiz. Sonuçta içini açıp göremiyoruz. O yüzden Neabot bunların içinde sıyrılıyor. Hem distribütörünün ülkemizde olması hem de yazılımının gayet güzel ve ürünün sağlam olması sebebiyle Neabot dediğimiz gibi bir adım önde gözüküyor. Kullandığımız süre zarfında çok çok memnun kaldık. Ki ben zaten istasyonlu modellere hayranım.
Toza pisliğe hiçbir şekilde müdahale etmiyorsunuz. Yedek parçaları zaten içinde geliyor. Çok çok memnun kaldım bu konuda. Temizliği gayet yeterli. Paskallara, rakamlara aldanmayın, onlara kanmayın. Çok çok yeterli bir emiş gücüne sahip. Yeterli bir standart bir mopa sahip. Fazla paranız yoksa Q11 tarzındaki premium modellere çıkamıyorsanız bu tarz robotlar sizin hayli hayli işinizi çözecektir. Gerçekten fiyat performans ürünü bunlar. Yani normal istasyonsuz bir modelle resmen aynı fiyata satılıyorlar. O yüzden çok başarılı buluyorum. Yani bu sebeple önerir miyim? Ben çok memnun kaldığım için gönül rahatlığıyla sizlere de öneririm. Umarım aldığınızda sorunsuz bir şekilde güzel günlerde kullanırsınız. Videomuzu izlediğiniz için gerçekten çok çok teşekkür ederiz. Kanalımıza videoların devamı açısından destek olmak için abone olup yorum yapıp beğeni atarsanız çok çok memnun oluruz. Sevgiler, saygılar dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.